Rize Valisi İhsan Selim Baydaş, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi öğrencileriyle futbol müsabakasında bir araya geldi. Öğrencilerin isteklerini kırmayan Vali Baydaş, gençlerle birlikte ter döktü. Kıyasıya geçen mücadeleyi Vali Baydaş'ın da aralarında bulunduğu takım 15-13 kazandı. Gençler Vali İhsan Selim Baydaş'a teşekkür etti.
Sayın Valimize öncelikle bizi buraya topladığı için ve böyle bir imkanı sunduğu için çok teşekkür ederiz. Allah emeği geçen herkesten Allah razı olsun öncelikle. Burada böyle gençlerle birlikte baş başa çok güzel futbol oynadık. Biz yenildik ama olsun. Çaykur Rizespor'umuza da iki galibiyeti için şimdiden başarılarını diliyoruz.
Ben de aynı şekilde valimize bu güzel organizasyon için teşekkür ediyorum. Ayrıca bugünün galibi biz olduk ve Çaykur Rizespor'umuz da farklı bir galibiyetle günü sonlandırdı. Çok mutluyuz, teşekkür ederim.
Gerçekten çok eğlendik. Sayın Valimize de teşekkür ediyoruz. Birden fazla asist yaptım kendisine. Kendisi de <laughs> bilekleri çok kuvvetliydi. Gerçekten güzel goller de attı. Ya böyle etkinlikler, sosyal faaliyetler hem göbeğimizi eritmekte güzel oluyor hem de kaynaşmayı güzel arttırıyor. Teşekkür ediyoruz.
Vali Baydaş, fırsat buldukça maç yapmaya devam edeceklerini söyledi.
Evet, gençler maç teklif ettiler. Geldik, beraber oynadık. Uzun süredir oynamamışız, hamlamışız, onun farkına vardık. 15-13 olduğunu söylüyor arkadaşlar. Burada da yendik. Tebrik ediyoruz. Gerçi çok arada oyuncu değiştiğimiz için kim yendi, kim yenildi fark etmiyoruz. Herkes kendini galip sayıyor. Arada fırsat buldukça maç yapmaya devam edeceğiz.
Hareketli bir yaşama dikkat çeken Vali İhsan Selim Baydaş, herkesi spor yapmaya davet etti.
Herkesi spor yapmaya davet ediyorum. Bütün Rizeli hemşerilerimi bir şekilde bir spor aktivitesinin içinde olmaya davet ediyorum. Bu ama yürüyüş olur, bu futbol olur, yüzme olur, basketbol olur. Gençler neredeyse orada hareket var. Herkesi tesislerimizi doldurmaya davet ediyorum.
Gecenin sonunda kazanan dostluk oldu.
Bölge gündemini gün içi ve 18.30 ana haber bülteninden, çaytvhaber.com'dan, Çay TV Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay TV Haber WhatsApp ihbar hattı 0553 893 44 53.